Soy isim neden Kapışmak? Normalde orijinali Kapışmazmış. Ama babamın böyle kütüğünü mütüğünü yaptırırken nüfus memuru Z'yi K yapmış. Vallahi billahi. Zamanında bu nüfus memurları var ya, ülkenin içine yapmışlar, yemin ederim ya. Mesela benim bir tanıdığım var, adı Leman. Nüfus memuru ne yazmış biliyor musun? Kafam mı güzeldi? Pezevenk, limon yazmış. Kadın adı Limon. Yani. <laughs> Limon. O da yazık. Değiştirememiş kalmış öyle ya. <laughs> Leman limon. Hayret bir şey. Fincan diye komşumuz vardı ya. Hayret bir şey ya. Fincan diye kadın ismi mi olur? Fincan ne? Bu nüfus memurları ülkenin şeyini kaderine sıçmışlar yani. Benimki de Kapışmak olmuş. Adım aşkım, soyadım Kapışmak. Ortaya böyle pavyon ismi gibi bir şey çıktı. Yani çocukluğumdan itibaren yürüyen pavyon gibiydim. Vallahi billahi ya, mahallede geziyorum böyle. Eril mahallede pavyon gibi geziyordum.